Küçükçekmece Soyakolimpiyakent. Şu işaretlediğim beş yüz yirmi dokuzda bir ve beş yüz otuzda bir parseller arasındaki işgal edilmiş yerlerdir. Çit, çit çekilerek, bahçe çiti çekilerek bahçe bostan haline getirilmiş. Ne, ne yetiştirildiği de belli değil. Bu iki villanın, aradaki iki villanın muhtemelen şurada çıkış vererek yaptığı kaçak arsa çevirmedir. Burası bunlara ait değildir. Kapı da yapmışlar. Kapıda kilit bilmem ne mekanizması var. Açamıyoruz çünkü. Burası tamamen işgal alanı. İlgililere burayı bu video ile bunu arz ederim. Şurada, şurada çıkışları göremiyorum ama şurada şey var. Bir de burada kaçak kesim var. Bu korulukta ağaç kesiyorlar. İleride adam istiflemiş bunları. Bakın kesmiş, istiflemiş şöminesine yakmak için. Çünkü buna para verecek halde değil. Yazık zavallılar. Şu villa herhalde altı yedi sekiz milyon lira. Burada kaçak kesim yaptıklarını burada istiflemişler. Muhtemelen şurada kapı da var. Bu bahçeye iniş kapısı ve sağdan bahçeye iniş kapısı var. Ama geçemediğimiz için, şu çitlerden geçemediğimiz için onları görüntüleyip kayıt edemiyorum. İzlediğiniz için sağ olun.